Lobi Cücesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün E-Game Show'dayız. Şu an yanımızda Oyuna Gel TV ailesinden Alper Bey var.
Yo. Merhaba. Yani İstanbul'dan çıktım yola, birdenbire kendimi burada <laughs> buldum. Ulan işe bak ya.
Burayı sizi sürükleyen nedir acaba? <laughs> Burayı sizi sürükleyen nedir?
Buraya beni sürükleyen şey adını bilmediğin ATO, Atom, neyse bakalım ATO, Ata Kongrezyum.
Ato Kongresi.
Ondan sonra GameX Show'a geldik. GameX Show da değil bak, Game Show'muş hatta.
E-Game Show.
Adını bile bilmiyoruz.
<laughs>
Niye buraya geldim onu da bilmiyorum. Tesadüfen böyle bir yola çıktık. Abi baktım buradayım ama kardeşimi gördüm. Onun için geldim aslına bakarsan biraz da.
Teşekkür ederim. Hoş geldin abi.
Ondan sonra gelelim bir de ortamı görelim dedik. Ortam nasılmış falan.
Ortamı nasıl buldun abi?
Yani bir GameX değil tabii.
Tabii.
Herhalde anladığım kadarıyla insanlar geliyor burada kendi oyunlarını tanıtıyor. Küçük ofisleri olanlar ofislerini falan anlatıyor. Değil mi? Böyle bir ortam <laughs> anladığım kadarıyla.
Aynen öyle şu anda öyle gözüküyor.
Ama onun dışında en büyük stand herhalde bir şeye ayrılmış. Cosplay'e ayrılmış.
Cosplay ayrılmış. Bir de League of Legends var.
Bir de e-spor işte League of Legends'a ayrılmış. Ama onun dışındaki küçük küçük işte oyun ofisleri var. O oyun ofislerine ayrılmış. Onlar oyunlarını anlatıyor burada. Bence o açıdan gayet başarılı. Çünkü hani onlar da sonuçta bir yatırımcı arayışı içerisinde belli bir kitle edinmeye çalışıyorlar. Bunlar güzel bir şey. Bu etkinlikler güzel bir şey en azından onlar için.
Teşekkür ederim röportaj için ben.
Ben teşekkür ederim.
Tanımak istiyorum.
Adım Sena. Öyle. League of Legends'tan Katarina'yı yaptım bugün.
Kaç senedir cosplay yapıyorsunuz?
Geçen sene başladım ama yaptığım ilk craft bu. Katarina'nın craft'ı. Yani ilk cosplay'im sayılır bu.
Daha yapmayı düşünüyor musunuz yoksa tek bu mu?
Yani hobi olarak yapıyorum aslında ama yapıyorum sonuçta. Öyle yapmayı düşünüyorum ileride de.
Genel tek başına mı olmak istiyorsun yoksa grup olarak çalışmayı mı daha çok tercih edersin?
Geçen Koneto'da grup yapmıştık ama bireysel yapıyorum genel olarak.
Cosplay'in tamamen kendin mi yapıyorsun yoksa hazır olarak mı alıyorsun?
Yok, kendim yaptım. Yani ilk kendim yaptığı cosplay bu. İşte blade'lerini hepsini kendim yaptım.
Katarina hakkında biraz bize bilgi verir misin?
Evet, bir komutanın kızı LoL'de. Mid oynuyor. <laughs> Öyle güzel bir karakter, seviyorum. Ultisi penta atıyor falan.
Cosplay malzemeleri için önerebileceğim bir şey var mı? Site var mı veya mağaza?
Ankara'da yaşıyorsanız, ben Ankara'da yaşıyorum. Kurtuluş'ta Hakikat Kırtasiye var. Muhtemelen duymuşsunuzdur orayı. Oradan Eva falan alıyorum. Boyaları da oradan alıyorum. Öyle. Oradan yaptım.
Teşekkür ederim röportaj için. Kendinize iyi bakın.
Önemli değil. Teşekkür.
Race the line, you can take your time. Ready, set, go. Race the time, race the line, you can take your time. Ready, set, go. Race the time.
Arkadaşlar şu anda yanımda No 70 Game ekibinden birisi var. Biraz sizi tanıyalım onu.
İsmim Evren Özgür, ekibin community menajeri konumundayım. Ekibimiz 10 kişiden oluşuyor. 10 kişiden şu an geliştiricimiz Volkan Demir var yanımızda. Onun dışında Tuna Toygun var seslendirme ekibimizde. Kendim de community manager olarak bu ekipte yer buldum.
Oyunu biraz bize tanıtmak ister misiniz?
Tabii ki No 70, Erhan ve Aras adında iki kardeşin hayatını konu alıyor. Bu iki kardeş küçüklüklerini bu evde geçirmişler. No 70 aslında temel olarak baktığınız zaman bir korku oyunu değil, bir gerilim oyunu ve bir puzzle oyunu. Adventure severlerin seveceği türde bir oyun. Çocukluklarını geçirdikleri bu evde bazı olaylar yaşıyor iki kardeş. Ve bu olaylar sonucunda 20 yıl sonra Erhan eve geri dönmek istiyor. Erhan ünlü bir arkeolog konumunda, Aras ise bir kreatif direktör. Erhan tabii meraklı bir kişiliğe sahip. Evi araştırmak istiyor çünkü ne olduğunu anlamak istiyor. Aras ne kadar karşı çıksa da eve geliyor bu şekilde. Geldikten sonra kayboluyor evde. Esrarengiz bir şekilde kayboluyor. Neden olduğunu biz bilmiyoruz. Oyuncuya da vermiyoruz bunu. Aras, Erhan'ın evinde başlıyor hikaye. Burada da zaten Erhan'ın evini oynuyor Aras. Kardeşini bulmak için girdiği bu yolda olayları çözmek zorunda kalıyor. Oyunun bir bölümü Ayasofya'da geçecek. Böyle bir planımız var. Şu anda Ayasofya'yı zaten burada biz biraz da modelliyoruz ufak ufak. Ayasofya'nın içine geçecek bölümü de bağlayacağız hikayeye. Çok da güzel bir hikaye olacak. Oyun severlerin beğeneceğini düşünüyoruz.
Oyun Steam üzerinden çıkacak mı yoksa Steam üzerinden kalacak mı?
Steam üzerinde yayınlanacak ilk başta. Greenlight platformunu geçtik zaten. Sağ olsun oyuncular çok büyük destek gösterdiler. Oyun basını da aynı şekilde. Biz Greenlight'tan çıktıktan sonra Steam'de yayınlayacağız tabii ki. Yani bizim artık Greenlight platformumuzu açtık. Steam bizi bekliyor oyun yayınlamak için. Onun dışında tabii ki PlayStation ve Xbox düşüncemiz var ama şu aşamada değil. Belki 2017 itibariyle görüşmeler sağlamayı planlıyoruz.
Oyunun ücretlerinden fiyat ne kadar olacak acaba?
Ya net bir fiyat vermekten kaçınıyoruz açıkçası ama biz istiyoruz ki bizim oyuncumuz, yani bizim ülkemizdeki oyuncular daha uygun fiyat oynasınlar. Steam bunun üzerine yani bize nasıl bir baskı yapar, ne yapar bilmiyoruz ama bizim kafamızdaki rakam 25 ve 30 TL civarı. İstiyoruz 30 TL'yi geçmesin. Aracı firmalar giriyor ama devreye, işte Steam giriyor falan. O şekilde artık bir orta yol bulunacak, uygun bir fiyata ayarlayacağız inşallah.
Oyunun sistem gereksinimleri ne kadar?
Ya şöyle söyleyeyim, bundan 2 hafta önce biz oyunu bir bug testine soktuk. Aynı zamanda bir de nasıl bir sistemde çalıştırabiliyoruz, kaç alıyoruz falan diye. Yani GTX Evet, bizi trollüyorlar. GTX 760'ta biz 62 FPS sabit aldık. Yani 760'a baktığın zaman bugün çok iyi bir sistem değil artık. Hani günümüzde eski nesil olarak geçiyor. Biz bir araştırma da yapıyoruz burada. Kimlerin ne kadar ekran kartı, nasıl sistem kullanıyor diye. Bakıyorum 960'tan aşağıda kullanan yok. Herhalde dedik oyuncular artık bu sistemleri falan benimsediler. Şimdi VR'da devreye giriyor ya, 970 civarı. VR'da devreye giriyor ya, 970'ler falan çok fazla gün yüzüne çıkacak. O yüzden herkes rahat rahat oynayacak diye ben düşünüyorum.
Merhaba, biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Devam edin ya ben.
Sizi tanıyalım.
Ben Tuna Toygün, Evren'in arkadaşıyım, o kadar.
Ya. Peki abi oyunun hani burada oynayan insanların ön izlemesi nasıl oldu size karşı?
Ya tabii ki biz çok iyi feedbackler alıyoruz. Biz çok iyi feedbackler alıyoruz. Geri dönüşler bizim için çok önemli. Geri bildirimler çok önemli. Karakterin yavaş olmasını eleştirenler olmuş. Ve mutlaka bir çözüm bulunur. Yani herkesi memnun edemeyiz tabii ki ama o tarz çözümler üretebiliriz belki. Onun dışında eleştiriler çok var. İşin daha güzel tarafı beğenen çok var. Bize de tabii en çok sevindiren kısmı oluyor. Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz. Birilerinin beğenmesi bizi mutlu ediyor. Bugün yani bakıyorum bugün de bayağı kalabalık. Cumartesi günü olmasından olsa gerek. İyi bir izlenim var açıkçası.
Teşekkür ederim röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Birazdan trolleyen arkadaşlarla <laughs> muhabbet edelim.
Aynen. Özellikle bak Volkan Demir'i bul.
Evet. <laughs> Tamam abi.
Volkan Bey lütfen.
Biraz da size röportaj yapmak istiyoruz.
Tamam mı?
<laughs> Biraz da sizi tanıyalım.
O Volkan Demir benim ismim. Oyunun geliştiricisiyim. Ulan Evren. Sor kardeşim, sen sor, ben cevap veririm.
Bu oyun hangi oyun motoruyla geliştirildi abi?
Unreal Engine 4 ile geliştirildi.
Yapım ne kadar sürdü?
Şöyle söyleyeyim, motoru öğrenmemiz bir sene sürdü. İşte 4 ay gibi bir sürede de şu anki son haline getirdik.
Peki oyunu oynayan insanlar size karşı ne kadar bir şey verdiler? Yani nasıl bir ön izleme gösterdiler?
Burada mı?
Evet.
Ya biz çok memnun kaldık. Bayağı korktular. Tepkileri falan hoşumuza gitti. Ya doğru yoldayız gibi gözüküyor. Birkaç ufak tefek hatalarımız var. Onları da gidereceğiz. Ağustos'ta da bakalım bir fuarımız daha var. Ağustos'tan sonra oyunu erken erişime çıkaracağız zaten.
Röportaj için teşekkür ederim.
Sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, sağ ol.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Evet arkadaşlar, E-Game Show'un da bir gün daha sonuna geldik. Bugün bizim için son gündü. Cidden yorulduk. E-Game Show yarın da devam edecek. Güzel mi diye sorarsan pek fena değildi ama çok da iyi değildi. Cosplayer tarafından güzeldi ama diğer taraftan kötüydü şahsen. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, ortam sıkıcı. Gerçekten bir önceki gittiğimiz Hükon daha güzeldi, eğlenceliydi. Burası gerçekten kalabalık ama dediğim gibi çok sıkıcı. Herkes istediğini yapabiliyor. Bilgisayar oynayanlar oynuyor. Gözlük takıp eğlenenler var. Ama genel ortamda eğlence yok. Bu yüzden biraz sıkıcıydı.
Evet, Emirhan'ın dediği gibi ben de onu destekliyorum. Bir gün bir daha sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.
İzlemeye devam edin.
Güle güle.